Neden buradayım? Yaklaşık 20 yıl kadar önce buraların yok olmaması için 12 saat 5 dakikalık rekor konserim vardı. Saros aşığı olarak yeniden Saros'un tahrip edilmesi canımı çok sıkıyor, çok üzüyor beni. Sadece küçücük bir şey söylemek istiyorum. Çevre Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Saros özel koruma alanı tahrip ediliyor. Çevre Bakanlığı'nın koyduğu kurallar bizzat şirketler tarafından hukuksuz bir şekilde ihlal ediliyor ve yağmalanıyor. En azından hukuka uyulsun. Bu kadar bilirkişi raporuna rağmen yok efendim biz yolları da yaparız, limanı da yaparız diyorsanız o zaman hukuksuzluk vardır. Ben sadece bir şarkı söyleyen adam olarak geldim. Şarkılarım Saros'a armağan olsun diye geldim. Lütfen Sayın Çevre Bakanımız, Şehircilik Bakanımız lütfen bu konuya el atın. Rica ediyoruz.